Şimdi sökme takmada burada gördüğünüz gibi bir çevrim var. Önce yukarıda gördüğünüz gibi bir rulmanı satın alırız. Tabii satın aldıktan sonra bunun montajı gerekir. Monte etmemiz gerekir. Montaj için muhtelif sökme takma takımlarına ihtiyacımız var. Başka yeni rulman olduğu için yağlanması gereken ilk kez yağlanması veya müteahhit kerevlerde yağlanması. Daha sonra sistemimizde örneğin bir pompa veya fan bir kaplin vasıtasıyla bir elektrik motoruna bağlı. E, sistemde zaman içerisinde eksen kaçıklıklar olabilir. Eksenel kaçıklıkların ayarlanması lazer ayar sistemiyle. Sonra tekrar yağlama, sonra bu ekipmanın durumunun izlenmesi. Bu ekipmanın durumunun izlenmesi nedir? En basiti gürültüdür. Fabrikada mesela çalışan bir kişi bir makinenin sesinin değiştiğini zaman içinde fark edebilir. Veya ısıdır. Isı değişebilir. Fazla yağ basarsınız, gres basarsınız. O yatağın içindeki ısı artabilir. Veya herhangi bir eksen kaçıklığı olduğu için sürtünen kısımlar vardır. Önce keçe kısmı aşılır, o eğer eksen kaçıklık yapmazsanız rulman arızalanabilir. Dolayısıyla o nedenle ısı çıkabilir. Başka vibrasyon artabilir. Titreşim. Aşağı yukarı hayatımızda bir düşünün cihazları. Bütün bu cihazların içinde ne var? Mutlaka sürtünme var. Pardon, sürtünme diyor, vibrasyon var. Mesela hocalarımız özellikle bu mil hesabı var. Wöhler diyagramları. Özellikle bir malzemenin limit sınırları için vibrasyon ölçümüyle onun sınırı nedir? Onu şey yapabilirsiniz, tespit edebilirsiniz. Eğer bir malzeme çok titreşiyorsa nedir? Yorulur. Kopma riski, parçalanma riski fazlalaşır. O yüzden vibrasyon önemli. Çok vibrasyona müsaade etmeyiz. Eğer makinemizi parçalamak istiyorsak vibrasyona müsaade edin. Veya bir makine, e, bir makineyi örneğin bir deplasman, bir öteleme yapıyordu çalışırken, yani birinci nokta buradaysa bir öteleniyor, geliyor, öteleniyor, geliyor. Biz makinemizin yapısında bir değişiklik yapmak isteriz. O nedenle özellikle e, O D S diye onun gösterdiği şekil değişimi. Mesela bir hikaye anlatayım size. Kuzey Buzdağı Denizi'nde bir feribot. Bunun şaftı, ana şaftı kırılıyor. Uzmanlar analiz ediyorlar, şey yapıyorlar, bir türlü problemi çözülmüyor. Sonra bizim Bacon diye bir program var S K F içerisinde. S K F'e getiriliyor.
Orada bilgisayar ekranında o makinenin o koşulda simülasyonu geliştiriliyor. O şaft hareket ederken nasıl bir durum gösteriyor. Örneğin bu rulmanlarımızda da var. Şimdi hayalinizde o makinenin orada bir rulman düşünüyorsunuz. Hiç şekil bozukluğu göstermiyor. Aslında dinamik olarak bu böyle değil. Gerek şaft, gerek rulman, onlar da devamlı bir öteleme yapabiliyor. Bunu da vibrasyon ölçerek, o hareket noktalarını tespit ederek, yani o e, yapı nasıl bir hareket gösteriyor, ona göre dinamik analizini yapıp tekrar o şafta hangi noktaları kuvvetlendirmemiz gerekir veya gene o rulman dizaynda bunları yapabiliyoruz. Mesela bir gene e, redüktör grubu geliştirildi S K F grubu içinde ve Dünya Tasarım Ödülünü aldı. Bir firmanın redüktörü on altı karat diye ve yüzüncü yılımızda iki bin yedide yüzüncü yılda Carrefour kamyonlarla geldi bu redüktör ve bizim e, bütün dostlarımıza gösterildi. O redüktör yüzde yüz güvenilir bir redüktör. S K F tarafından geliştirildi. Nasıl geliştirildi? İşte bu dinamik analizlerle. Dünyanın şu anda en güzel redüktörü o. on altı karat Gold diye geçiyor. Ee, isterim ki o iki bin yedideki Carrefour'daki kamyonun içinde sizler de olasınız. Orada S K F'in dünü, bugünü ve yarını onun gösterimi oldu. Dün neler bulmuş, bugün neler var, yarın neler olacak. Özellikle öğrenciler gruplar halinde o kamyonlara geldiler, gezdiler ve yeni teknolojiyi tanıdılar, yenilikleri gördüler. Ee, dolayısıyla hayalinizde hep statik duran bir şey düşünmeyin. Dinamik analizde o makinenin elemanları da hareket ediyor. Bunu da nasıl ölçüyoruz? Vibrasyon ölçüyoruz. O D S diye bir yöntem var. Onun simülasyonunu o şekilde O D S yöntemiyle yapıyoruz. Ve ona göre simülasyonda da çözüldükten sonra artık onu o parçayı ürettiğimiz zaman ayrı kalite kontrolü yapmaya gerek yok. Artık dinamik analizi de yapıyoruz. Nasıl çalışacağını da biliyoruz. Durumunu biliyoruz. Artık bugünkü teknoloji o hale geldi. Tamam. Şimdi bu <laughs> çevrimizde biraz daha ileri gidelim. İşte rulmanı aldık. E sonra monte yap-, montaj yapıyoruz. Ve montajda burada gördüğünüz gerek soğuk montaj, mekanik yöntemler, gerek sıcak montaj, gerek sıvı yağ kullanılarak e, yöntemler var. Artı yağlama için greslerimiz var birçok. Bütün bu takımlar sizler tarafından kullanılacak. Yani günün birinde Tüpraş'a, Kartonsan'a veya başka yere girdiğiniz zaman bu ekipmanlar sizde olacak.
Mesela o gördüğünüz endüksiyon ısıtıcının burada gördüğünüz gibi T bin de var. Oldukça büyük. Rüzgar güllerinin rulmanlarının montajında. Bundan daha büyük S K F yapamaz mı? Yapar. İhtiyaç olduğu zaman onu da yapar. O da girebilir. Dolayısıyla mesela rüzgar gülleri, düşünün İzmit'te ne kadar rüzgar var. Biz bu rüzgarları niye diye değerlendirmiyoruz? Niye elektrik enerjisi üretmiyoruz değil mi? Veya dalgalar var. Niye ondan elektrik enerjisi üretmiyoruz? Ne dersiniz? Ufkunuzu açacak o kadar çok konu var ki. Yapılanlara bakmayın, yapılacaklara bakın. Bugün önceden tasarlandı. Siz buradasınız, yarın için buradasınız. Yarını planlayın diye buradasınız. Tamam mı? Hocalarınıza hep bunu söyleyin. Deyin ki biz bugün için burada değiliz. Biz yarın için buradayız. O yüzden bak bize bilgi vereceksen yarın için hazırla bizi. Doğru mu? Herkes bugünü düşünürse yarınımız olmaz. Asıl önemli olan sizin o sıralarda olma nedeniniz yarınlar için. Kaplin ayarı, burada görüyorsunuz kaplin ayar cihazları. İşte ben hocamız Mehmet Bey aradığı zaman beni Robert Bosch'ta kamyonun içindeyim. Makro kamyonumuz bütün Türkiye'yi sekiz haftadır geziyor. Her firmaya giriyor. Burada mesela Tüpraş'a girdik. Trakya'da birçok fabrika gezildi. Anadolu'nun her tarafı, dört tarafı, yedi bölgesi gezildi. Dolayısıyla bu firmalara işte bu işin nasıl yapılacağını öğretiyor. Yeni cihazlar çıktığı zaman onları tanıtıyor.